Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 10 saatlik bir çalışmayla karşınızdayım. Bugün günlerden 1 Mart Cumartesi saat 6'ya 10 geçiyor arkadaşlar. İftara az bir şey kaldı. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim bu arada. Oruç tutan arkadaşlar, kardeşlerimiz kim varsa Allah oruçlarını kabul eylesin inşallah. Bugün arkadaşlar 10 saatlik dediğim gibi bir çalışmayla karşınızdayım. Nasıl yaptım, nasıl başladım ona geçeceğim öncesinde. Dün Ramazan'dan hemen önceki gece diye saat 9'da başlattım. O şekilde ilerledim. Yani iftardan iftara bizim günlüğümüz de olacak. Yani şu şekilde. İftardan sonra saat 9'da arkadaşlar gün başlıyor. Sonraki gün iftara kadar gün devam ediyor. Artık kaç saat çalışırsak bu şekilde ilerleyeceğim yani. Anladığınız üzere. 10 saat çalıştık. Bugün AYT matematik başta olmak üzere arkadaşlar. Polinomlara direkt yeni başladım. Polinomlarla başladık. Sorusunu yaklaşık 6 test falan çözdüm de dur. Göstereyim hatta. Göstereyim arkadaşlar. Evet. Şu şekilde başladık hocam. 1, 2, 3, 4, 5. test de bitti. 6'dan da birkaç tane çözdük. Şöyle karışık sonrasında çözdüm arkadaşlar. Hala tam oturmadı. Hala tam oturmadı. Onun için bu gece saat 9'da yani tekrardan polinomlara bir göz atacağım. Haberiniz olsun. AYT matematiğe de bu şekilde başlamış olduk. Masanın üstü biraz dağınık bu arada. Kusura bakmayın, toparlamadım. İftara bu arada 20 dakika falan var. Direkt videoyu atacağım sizlere. Sonrasında iftarımızı açacağız. Sonrasında arkadaşlar Betül Biyoloji'den gün 3'e kadar aynen bitirdim. Güzelce tekrarımı da yaptım. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü Betül Biyoloji'de bu şekilde. Sonrasında arkadaşlar geometriden de 3 gün aynen. Bundan da 3 gün. Hepsinden yeni başladım bu arada. 3 günde buradan attık. Burada da 1 saat mi ne öyle sürdü. Daha çok sorusunu çözdüm. Şey yapmadım yani. Fazla video dinlemedim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Önceden dinlemiştim zaten. Geldi kitap. Onun da sorusunu çözdük. Aker Hoca'dan da dil bilgisini tamamen, daha doğrusu ses bilgisini. Orayı bitirdik. Şey yaptım iyice. Tekrarını yaptım. Sonrasında da yazım kurallarına başladık. Oradan da 2-3 video akıttık. İşte AYT matematiğinde polinom arkadaşlar. Buradan bıyıklı matematikten dinliyorum. Oradan da sorusunu çözeceğiz. Aslında bu gece ikinci dereceden denklemlere geçmek istiyordum. Ama işte polinomların sorusu kaldı. Artık bitirmeden tamamen bir sonraki üniteye geçmeyeceğim. O şekilde ilerleyeceğim. 10 saatlik bir çalışma da bu şekildeydi. AYT matematiğe kaç saat verdiğimi sorarsanız yaklaşık bir 5 saatten fazla verdim bence ya. Çünkü geometri bir verdik, biyoloji 1,5 verdik, Türkçe'ye de 1,5 falan verdik. Aynen. Ya bir 5 saate falan, 5 saat civarında bir şey verdik.
O şekilde arkadaşlar iyi de soru çözdük aslında 3, 4, 5'ten. Geri kalan sorularını da bu akşam bitireceğim. Büyük ihtimalle yarın sabah direkt, daha doğrusu sabaha doğru sahurdan sonra falan şey yaparım. Bir de siz nasıl çalışıyorsunuz? Gece mi çalışıyorsunuz, gündüz mü? Onu da yazın. Okula giden arkadaşlar ne yapıyor? Sizler de yazın. İşte bakalım. Dediğim gibi iftardan sonra 9'da oturuyorum masaya arkadaşlar. Sahura kadar. Sahurdan da bir 2 saat atıyorum sahurdan sonra da. Bugün biraz daha kalacağım. Dün daha başlangıç olduğu için şey yaptım. Hatta düne de hazırlıklı olayım diye öyle yaptım. Yani aslında bugün birinci gün. Daha bugün sahur için şey yapacağız. Ama ben bir gün önceden başlamış oldum diyelim. Alışma için. Bugün daha çok sabahlayacağım diyelim. Yani saat dün 6'da yattım. Bugün 7.30-8'i görürüm büyük ihtimalle. Bu şekilde arkadaşlar daha çok zamanınızı almayayım. Sizlerin de çalışmalarınızı mutlaka yoruma yazın. Sabah mı çalışıyorsunuz, gece mi? Bunu da yazın arkadaşlar. Aklınızda kalan bir şey varsa, aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda bekliyorum. Dediğim gibi hepinizin Ramazan'ı hayırlı olsun. Orucunuz kabul olsun inşallah arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.